Herkese günaydın.
Ama bebeğim, bebeğim nerede peki?
Biz oyun oynuyoruz. Umay sen de günaydın de.
Hey arkadaşlar, bebeğim nerede peki?
Günaydın. <laughs>
Bebeğin nerede? Bebeğini hemen bulalım arkadaşım. Hemen bebeğini bulalım.
Bu bebek nerede kaldı?
Sen ne yapıyorsun aşkım?
Oh. Aa, işte bebek.
İşte bebek, işte bebek.
Hey, biraz ses olun.
Oo, sessiz olalım biraz. Bebek uyuyor.
Sessiz almayacağım ben.
Evet.
Neden aşkım? Bebek uyuyor ama. Bebek uyuyor ama. Arabaları çıkarayım ben de.
Hey çocuklar, biraz ses olun.
Sessiz oluyorum. Oyun oynuyorum sessizce. Sessizce oyun oynuyorum arkadaşım. Bebeği uyut arkadaşım. Sen şu tarafa git.
Eyvah!
Bağırma ne olur.
Bunu düşürdü.
Ama
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz sana.
ama
Bak bebek var, bebek bebek.
Bilerek yaptı. Bilerek yaptı.
Bebek uyuyor.
Anne.
Yavaş ol, bebek uyuyor. Yavaş ol, bebek uyuyor.
Eyvah!
Ya İlo bir şey yapmıyor.
Hayır, bu onun, bu onun aşkı.
O onun aşkı. Bu bunun aşkıymış arkadaşlar.
Ne be?
Aşkıymış. Sen aşkı ne biliyorsun?
Ee, dinozorun arkadaşı zürafa.
Dinozorun arkadaşı zürafa.
Ne be?
Tamam, bu da bunun arkadaşı olsun o zaman.
Merhaba. Kötü. Kötü bebek.
ne
Kötü bebek.
ne be?
Merhaba cici bebek, nasılsın?
Kötü bebek.
İyiyim.
Senin elini yüzünü kim pisletti?
Bye.
Kim?
Umay bir şeydi.
Umay mı pisletti, İlay mı pisletti? Doğruyu söyle.
Ben bir şeydim.
İloş pisletmiş. Seni temizleyelim mi bebek?
Benim bebeğim.
Seni temizleyelim mi?
Tamam.
Hı? Şöyle at gelsin. Dıgıdık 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 bebeği götürsün.
Hayır.
Anne, ouch.
Oy ne oldu?
Düştüm.
Kötü bebek.
Düştün mü?
Kötü bebek.
Deme öyle, deme.
Düştüm.
Deme öyle. Gel bebeğe boncuk takalım.
Benim.
Aha, aha tac oldu.
Hayır, hayır, böyle değil. Kolun, kolunu.
Tac oldu. Koluna takalım. O kimin tesbihi?
Senin.
Be, be, bebeğim.
Bu dedenin tesbihi.
Hayır bebeğim.
Dedenin tesbihi.
Evet, eski tespihinden beri.
Ellerini bağladık bebişin. Bebişin ellerini bağladık.
Çünkü çünkü hırsız oldu.
Hırsız mı oldu? Bebek hırsızlık mı yapıyor? Tık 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 tık. Arabayı alıp kaçacağım. Ah, ah, kaçamadım. Arabayı alıp kaçacağım. Tık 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 tık.
Ver!
Hırsızım ben. Ben hırsızım.
Ver bana ver! Ver o arabayı.
Hırsızım ben. Dur başka araba veririm. O da onunla oynasın. Ha, arabayı aldım sana İloş. İloş sana araba aldım.
Anne ben.
Aldım sana araba.
İloşçuk, araba aldım sana.
Aa bakın bebek.
Aa, kötü bebek.
Sen şöyle otur. Sen şöyle otur.
Kötü bebek.
Bağırma lütfen aşkım.
Hmm.
Bağırma, ben seni duyabiliyorum. Bağırmadan oynayalım.
Kötü bebek. Kötü bebek.
Bak bağırırsan oynayamayız canım benim.
Kötü bebek diyorum.
Bağırırsan oynayamayız.
Kötü bebek diyorum.
Tıkıdık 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 tıkıdık. Tıkıdık.
Her
Tıkıdık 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 tıkıdık. Ben unicorn atım.
benim.
Tamam. Biz de arabamızla oynarız. Uuu. İyu, iyu, iyu. Al paralarını arabanın içine koy. Al paralarını arabanın içine koy. Bir para, iki para, üç para.
Hayır. Ben sayayım.
Koy, say bakalım, say bakalım. Bu da otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor. Zürafalar otobüse biniyor, biniyor, biniyor. Zürafalar otobüse biniyor, binip gidiyor. Çocuklar okula geç kalmasın, geç kalmasın. Otobüse binsin, gitsinler.
Bindi.
Bindi. Huu, zürafayı aldık, devam ediyoruz. Huu. Buyurun küçük hanım, okula geldik. Okula geldik.
Burası benim evim, unuttun mu?
Burası senin ev. O zaman ben seni eve getirmişim ya. Ben seni eve getirmişim ya.
Burası benim evim. Beni çabuk okula getir.
Burası da senin evin.
Beni çabuk yine okula getir.
Seni... Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak dönüyor.
Yuvaya. Yuvaya. İşte burası okulumuz.
Zürafalar otobüse bindiler, bindiler ve gittiler.
Belki bir çalıştım. Beni eve götürüyor musun?
Dersini çalıştın mı?
Hı hı.
Ama okul daha bitmedi.
Ee, arkadaşlarım gitmiş.
Gitmi, gitmiş mi?
Çünkü karnı konmuş. Ben dışarıya gördüm.
Karanlık olmuş. Anladım. Tamam, ben de seni evine götüreyim o zaman.
Arkadaşım dedi.
Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor. Evet, geldik. Evinize geldik küçük hanım. Evet, evinize geldik. Aslanlar ne der peki? Peki dinozorlar ne der?
O da der.
Evet. Başka? Bak deniz kızı diyordun ya, deniz kızı çantası. Deniz kızı çantası.
Evet hemen yapalım deniz kızını.
Dur dur dur, sakin ol. Sakin ol.
Aa, deniz kızı tacı.
Deniz kızı tacı. Getir deniz kızı tacını da takalım.
Hı? Tamam. Şimdi deniz kızı çantanı da tak. Dur, tacın düştü. Hı? Çok güzel oldum vallahi billahi. Bakın arkadaşlar.
Anne şimdi deniz kuyruğu.
Deniz kızı oldu.
Şimdi deniz kuyruğu.
Deniz kızı oldu bu kız.
Şimdi deniz kuyruğu.
Getir deniz kızı kuyruğu yapayım sana.
Şimdi pabı zamanı.
Deniz kızı kuyruğu yapayım sana.
Şimdi pabı zamanı.
Ne zamanı şimdi?
Bununla yap. Bu sefer boncukla yap. Ben şimdi pabı zamanı.
Boncuklu. Şimdi popit zamanı. Tık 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 tık. Ay bu popitler biraz inatçı galiba ya. Ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım. Ben yapacağım.
Ha ben kazan. İlk ben kazan.
Sen kazandın. Hadi.
Anne.
Sen kazandın.
Şimdi deniz kuyruğumu.
Gel. Deniz kızı kuyruğu yapayım gel.
Boncuklu.
Gel şuraya ayağa kalk. Ayağa kalkman gerek deniz kızı kuyruğu için. Şimdi deniz kızı kuyruğu yapacağız arkadaşlar Umay'a.
Çünkü çok sevdim boncuklu.
Çünkü bu kız bir deniz kızı. Sizin haberiniz var mı?
Anne dur, deniz kızı, deniz kızının pembe saçları olur.
Pem.
Kuaförde yapalım o, o saçı.
Kuaförde pembe saçlar yapmamız gerek. Deniz kızının pembe saçları olurmuş. Ay ben nasıl unuttum.
Ne devamı?
Kuaföre gitmesi gerek bu kızın. Ah, bak pullu pullu. Pullu pullu kuyruğun da var. Pullu pullu gel şuraya bir göreyim. Bak oradan. Ay bak telefona. Gel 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 gel. Oo, deniz kızı kuyruğu. Deniz kızı tacı, deniz kızı çantası. Bu kız bugün deniz kızı oldu ya. Çok güzelsin küçük hanım.
Ama gerçek değil bu.
Olmaz mı?
Ben hayır bu tamam değil.
Şakacıktan mı? Bırak. Tamam.
Bu.
Tamam dur.
Anne bence marketten gerçek kuyruk almalıyız. Bu bebeğin tacı.
Marketten gerçek kuyruk almalıyız. Tamam, deniz kızı kuyruğu alalım marketten.
Bu bebeğin tacı.
Tamam, o bebeğin tacı. Bebeğin, bebeğe tak.
Bebeğin.
Bebeğe tak tacını.
Bebeği olmuyor ki.
Olmuyor mu? Ben takayım mı? Bak böyle.
Ne güzel.
Gördün mü?
Bu böyle mi?
Çok güzel oldu. Tak bakalım. Bak aşkım böyle. Bir daha göstereyim mi? Bir daha göstereyim mi?
Atayım senin çantanı.
Ay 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 böyle.
Hayır hayır, kendin yaparsın tamam. Kendin yaparsın.
Tıkırık tıkırık.
Deniz kızı ne yapıyorsun deniz kızı?
Deniz, deniz kızı.
Ay böyle değil. Böyle.
Şimdi
İnadına ettin öyle olacak değil mi o? Öyle olmuyor işte.
anne şimdi iple bunu şimdi üst buraya buraya
İple ne yapayım aşkım?
Bakın saçını taktım.
düğme takmalıyız.
O. Bu benim saç.
Hı, getir şunu da oraya takalım.
Şimdi gerçek bir deniz kızı.
Getir şunu da şuraya takalım.
Şimdi, şimdi gerçek bir deniz kızı.
Bu bebeği.
Birazcık sıkıyor ama bir şey olmaz.
Hmm.
Hı.
Şimdi eşyalarımı taşıyabiliyorum.
Hmm.
Şimdi eşyalarını taşıyabilir. Çantasını da taktı. Bu deniz kızı çantasını da taktı. Sen de bir tacını takamadın.
Ta, şimdi gidiyorum.
Şimdi popit zamanı. Ay sen kazandın.
Gidiyorum babacığımla.
Popitinle gidiyor musun? Nereye gidiyorsun?
Markete.
Markete mi? Market daha açılmadı ki aşkım.
Markette aç.
Hayır, şakacık ben markete gidiyoruz.
Market daha açılmadı. Ha şakacıktan mı gidiyorsun? Şakacıktan mı gidiyorsun?
Sıkı çıktım.
Tamam hadi şakacıktan git o zaman. Şakacıktan git o zaman. Kendine biraz elbise getir de marketten üstünü değiştireyim. Üstünüzü değiştireyim. Marketten şakacıktan birazcık elbise al. Üstünüzü değiştireyim.
Şimdi ben tanınca gitti.
<laughs> Tam deniz kızı oldu ama.
Şimdi tanınca gitti.
Çantanı da aldın. Çantanı da aldın. Çantanı da aldın gidiyorsun. Çantasını da aldı.